Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane modlarımıza devam ediyoruz ve bugün efsane modlarımızdan Yunus Polisi'ndeyiz arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki ben GTA 5'te Yunus Polisi olmaya bayılıyorum. Bugün gördüğünüz gibi karşımızda aslanlar gibi bir Yunus Polisi var ve yanındaki motora dikkatli bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu motor çok özel bir motor. Durun şu moddan çıkayım ha. Bakın. Şuna bakın. Bugün Yunus polisi olacağız. Yine böyle büyük ve işlek bir otoyoldayız. Lakin arkadaşlar bugün bizden kaçmalarına imkanı olmayacak hiçbir hızlı giden suçlunun. Çünkü bugünkü motorumuz Kawasaki GTR 1400. Yani deli gibi hızlı, canavar gibi fırlayan, 0-100'ü böyle 3-4 saniye olan deli bir alet arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi motoru tamamen Türk Yunus polisi aracı yaptım. Gayet de güzel oldu. Harika görünüyor. Mükemmel detayları var. Arkayı görüyorsunuz. Polis Yunus devreye yazıyor ve altta Yunus polisinin amblemi bulunmakta. Tabii ki bugün yine yanımızda bir tane aletimiz olacak ve onunla birlikte burada insanlara hız limiti koyacağız. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada metrik sistem var. Metrik sistemi biliyorsunuz ki karayollarında hız sınırı 140 olacak. Daha olmadı galiba ama olacak diye gördüm ben de. Gördüğünüz gibi ben şimdiden 140'a çıkarttım. Bugün arkadaşlar burada hız sınırı denetlemesi yapacağız. Hem de yeni olası hız kanunuyla. Bakalım 140'ın üstünde gidecek olacak mı? Harika. Herkes kurallara uyuyor. Bugün acayip eğleneceğimizi düşünüyorum. Çünkü motor çok eğlenceli. Durun. Size sirenlerini falan göstereyim bakın. Şimdi basıyoruz. Birinci seviyesi bu. İkinci seviyesi bu. Ve üçüncü seviyesi bu arkadaşlar. Işıklara bakın. Sirenlerini de çalıştırayım şöyle. Harika bir şey değil mi? Mükemmel bir alet ve acayip hızlı. Neyse şu siren sesini kapatalım. Baksanıza Yunus detayları falan harika görünüyor. Bugün bu motorla var ya bizden hiçbir suçlu kaçamayacak. Hiçbir suçlu. Oo. Lamboya bakın lan. Fenaydı değil mi? Abo, oğlum Lamborghini gördük lan. Burası bayağı hareketli arkadaşlar. Aa, benim sirenler açık ya, insanlar gidemiyor. Kapatalım şunları. Şöyle geçelim. Lamborghini falan geçiyor oğlum. Bugün buradan ne ceza yağdıracağız ne ceza. Akacak var ya. Yalnız 140 biraz fazla mı oldu? Biz yine eski sisteme çevirelim arkadaşlar. 125'e çekelim. Çünkü 140 hala geçerli değil. Ve 125 ideali. Çünkü bunlar gerçekten baksanıza yüzde falan gidiyorlar. Motorumu niye devirdim? Kötü oldu. Bu çok pahalı bir motor. Dikkatli olmamız lazım. Şöyle bırakalım.
Aa, dorsesine bakın. 80'le gidiyormuş. <laughs> Acaba niye? 123 mü? Oğlum neredeyse geçecekti sınırı. Şöyle birisi geçse de arkadaşlar. Peşine düşüp enselemeye çalışsam. Ama ben böyle durdukça insanların hız limitini aşacağını düşünmüyorum. Çünkü baksanıza. O kadar aşikarız ki. Makineyi şöyle çalıların içine saklasam çok mu adice olur? <laughs> Olmaz bence. Şunu şöyle alalım arkadaşlar. Bunu buradan alacağız. Bakın. Bunu şöyle koyacağız. Yani bir nevi vatandaşa pusu kuracağız. Ve bunu neden yapacağız? Çünkü bizi gördüklerinde suç işlemiyorlar. Yanlış anlaşılmasın. Vatandaşı suça teşvik etmiyorum. Sadece ben yokken suça meyilliler mi değiller mi onu test ediyorum. Evet, fark ettim. Bunu böyle deyince çok mantıklı gelmiyor ama emin olun böylelikle birilerini yakalayacağız arkadaşlar. Ya ben yeni motorla birilerini kovalamak istiyorum. Lakin kimse suç işlemiyor. Şöyle çekersek. Oğlum buraya sığmaz ki. Biz şöyle ileriye yatalım ha. Bakın. Nasıl ama? Hiç görünmüyoruz arkadaşlar. Hiç. Oğlum baksanıza. Hiç görünüyor muyuz? <laughs> Bence hiç görünmüyoruz. Bakalım suç işleyecek olacak mı? Oğlum makinayı da iyi sakladım lan. Ne dedim size? Av vakti. Sirenleri yakalım. Suçluları yakalayalım. Lamborghini miydi lan o az önceki? Sanırım değil mi? Yine mi bir Lamborghini Sian? Aa, evet. Az önceki yeşildi. Bu metalik renk. Hey! Çek sağ. Lamborghini Sian. Lamborghini. Lamborghini Sian. Çek sağ. 34 Lamborghini Plakası okunmuyor ki oğlum. Plaka ne lan? Ha? Lamborghini mi? Ne yazıyor orada? Sanırım Sian yazıyor.
34 Siyan. Sağa çek. Ya sağa çekersin ya da mezara çekersin. Çek sağa çek.
Hay Allah kahretsin. Aa.
Çeker misiniz sağa?
Oğlum içeride kim var lan? Bu kadar hızlı kullanıyor.
Siyan. Siyan yaptığın hep zarar ziyan. Çek sağa.
Tanıdık geldi lan bunlar bir.
Siyan çek sağa. Siyan.
Hayda. Ulan taktik yapıyorlar bir de.
Siyan çek sağa.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Lamborghini ile bile kapışıyorum oğlum. Kaçamıyor bakın. Neredeyse ondan hızlı gideceğim.
Siyan. Siyan ya.
Arkadaş.
Siyan çeker misin?
Aa, hızlanmaya başladı.
Çeker misin sağa?
Oğlum acayip kovalamacı oldu lan.
Siyan çek sağa.
Ben artık destek çağırıyorum arkadaşlar. Ben artık destek çağırıyorum. Hemen yerel birimlerden iki tane çağırdım. Yapacak bir şey yok. Ben bunları kovalayamam ya.
Siyan çek sağa.
Siyan. Oğlum nereye? Sakın bana U çizeceğim tekrardan deme. Bak böyle bizi kandıracak değil mi? U çize çize gidecek.
İki tane destek birim istiyorum, tamam. Kovalamacı halindeyim.
Çeker misin sağa?
Siyan çek sağa. Çek sağa.
Lan. Ronaldo Messi miydi lan o? <laughs> Vallahi Ronaldo Messi. Oha. İnanmıyorum. Ronaldo Messi arkadaşlar. <laughs>
Messi çek sağa. Ronaldo sen mi sürüyorsun arabayı? Çekin sağa. Memur bey takılın peşine.
Bas baba bas.
Ronaldo Messi çekin sağa.
Oğlum ya polis de var arkamızda. Çeksenize sağa.
Arkadaşlar. Çeker misiniz sağa? Ronaldo ve Messi çekin sağa. Bak çek diyorum.
Arkadaş ben bunları nasıl bloklayacağım ya? Motor çok hızlı, yetişebiliyorum da. Allah Allah. Ya evladım. Çeker misiniz sağa? Oğlum yemin ediyorum ilk gün geldik şuraya hemen bir speed radar kurduk. Anasını satayım Ronaldo Messi geldi. Bizdeki de şans işte. Gördüğünüz gibi. Ulan ben küçükken toplamaya çalışırdım bunların kartlarını, çıkmazdı. Şimdi şuna bakın. Gerçek hayatta Ronaldo Messi çıktı anasını satayım. Ya hayır, nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Bunda turbo da var. Arkadaşlar 300'e gidiyor motor. <laughs> Yok artık. Kawasaki efsane.
Ya çeker misiniz sağa? Oğlum sadece konuşacağız lan, ben sizin hayranınızım. Çekin sağa bir.
Aa. Güzel oldu Ronaldo, aferin. Çok güzel sürüyorsun. Bak emniyet binasının önündeyiz. Çekin sağa. Tamam. Yakaladım yakaladım. Ya. Ulan. Ronaldo. Ulan gel lan buraya. Beyler yakalayın. Yakalayın onu. Arkadaş destek de çağıramıyorum ki, anlamadım. Kimse gelmedi. Aslında çağırdım. Lan oğlum. Lan. Vurmuş muyum? <laughs> Arkadaşlar. Ben bir keskin nişancıyım galiba. Oha tekere bakın. Alev almaya başladı, görüyor musunuz? Bak bak bak. Oğlum master'ım yemin ediyorum var ya.
Çek sağa. Çek sağa.
Ya sivil vatandaş sonuçta silah da doğrultamazsınız aslında ama. O zaman taser çekerim. Onu doğrultabilirim. O sonuçta oluyor. Çekin. Ben... Çek lan.
Belki elektronik aksamına gelir ama. Arkadaşlar, bu yaptığınız suç ve çok büyük cezası olacak. Biliyorsunuz değil mi? Ronaldo Messi, bunu göze alıyor musunuz? Alıyorlar galiba. Ronaldo Messi, yapmayın. Sizi severim. Çekin sağa. Durun. Vururum yoksa. Hah, durdular. Durun. Çıkın arabadan. Çık. Çıkın diyorum. Oğlum çıksanıza. Çık. Gel böyle, gel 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 gel. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır. Ronaldo. Lan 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 Ronaldo. Ulan. Nerede Stangan? Aa! <laughs> Çok kötüyüm oğlum. Oha, o daha kötü. Araba vurdu. Ronaldo. Kal olduğun yerde. Dur lan. Dur. Kaldır ellerini. Ronaldo. Kaldır ellerini diyorum sana. Tutuklusun. Kaldır ellerini. İkincisi olmaz. Ronaldo ikincisi olmaz. Kur'an çarpsın olmaz. Olmaz diyorum bak. Yat yere. Gel lan buraya. Sen nereye kaçtığını sanıyorsun ha? Nereye kaçtığını sanıyorsun? Memur Bey, beni yanlış aldınız. Ben masumum. He canım he. Masumsun. Gel bakayım böyle. Oğlum niye kaçıyorsunuz siz ha? Niye kaçıyorsunuz? Memur Bey, benim suçum değil o my God. Ben iz yapmadım, bırakın beni. Sus sus. Otur bakayım. Üstünde silah falan var mı? Bir şey var mı Ronaldo? Hayır yok oh my god. Ben de silah ne gezer? Ben futbolcuyum. İmzamı ister misiniz? Allah, fırsat bu fırsat. Kaç baba kaç. Yok istemez. Messi Bey'i de alayım da gidelim ondan. Messi Bey! Ulan. Ulan. Ronaldo Bey kalın olduğunuz yerde. Ulan oğlum. Ulan Messi Bey. Nereye kaçıyorsunuz ha? Nereye kaçıyorsunuz? Pardon hanımefendi. Bey misin lan? O da olur. Kaçmayın. Kaçmayın. Messi Bey. Ulan uzadı adam resmen. Hadi bakalım Kawasaki. Göster bana gücünü. Göster Kawasaki. Yakalamamız lazım onu.
Aç yolu, aç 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 aç. Özel durum aç.
Aa, buradasın Messi.
Messi Bey, çekin sağa. Messi Bey. Arabanızın tekeri patlak durumda Messi Bey. Devam edemezsiniz. Çekin sağa. Lütfen çekin. Messi Bey.
Messi Bey. Ya. Oğlum bunlar niye böyle ya? Messi Bey. Messi Bey. Arkadaşlar artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz bence. Önden bir teker alalım. Messi Bey. Ölecek olmadan. Kalın olduğunuz yerde ya. Allah rızası için artık. Ulan milyon dolarlık arabayı ateş ettiriyorsunuz bana. Bir tekerini daha alacağım. Aa! Alamadım mı? Tüh. Lanet olsun. Kaçıyor.
Ulan çok aksiyonlu oldu ama. Arkadaş ya. Destek istiyorum, destek. Aa, destek gönderin bana. Acil destek. Çek sağa. Çek. Messi Bey. Messi Bey. Artık o tekerleri patlatma vakti geldi. Artık uğraşamayacağım arkadaşlar. Hayır. Kovalamayacağım. Aa! Aa! Messi Bey size gelirse artık yapacağım bir şey yok. Ben size uyardım. Dedim ki kaçmayın. Tamam. Oğlum ne biçim bir araç lan bu? Panzer gibi. Messi Bey çeker misiniz sağa? 34 Messi. Ulan. Çeksene sağa arkadaşım. Aa, uuu. Çek sağa. Allah rızası için çek oğlum, benzin akıtıyorsun. Buraya sıksan ne olur lan? Yanar mı? <laughs> Oğlum adam ölecek lan. Messi Bey. Benzin deponuzu vurmuşum. Daha fazla kaçamazsınız. Yağ akıtıyorsunuz Messi Bey. <laughs> Oğlum çok iyi şu an. Acayip keyfim yerinde. Nereden vurduysam arabayı. Messi Bey. Bekleyelim lan. Nasıl olsa bitecek benzin. Kaçarım ki yakalayamazsın. Onu göreceğiz Messi Bey. Onu göreceğiz. Siz böyle benzin akıtırken nereye kaçıyorsunuz bakayım göreceğiz. Gel lan buraya. Ya Messi. Ulan. Ya patlatacağım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Adam koskoca futbolcu. Aa, Kawasaki bayağı güçlü lan. Lamborghini'yi çeviriyorum oğlum. Sizi şöyle ben bir alayım. Tamam. Ben dengeliyorum lan adamı. Bir oradan vuruyorum bir oradan. Aa, tamam. Spin attı. Kal olduğunuz yerde. Kal. Gel buraya gel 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 gel. Gel buraya. İşte buna yakalama derim. Kaldır ellerini. Kaldır. Kaldır ellerini. Kaldır. Yat yere. Yat. 45-40 merkez, 45-40 merkez. Lamborghini Sian'la kaçan Messi'yi yakaladım. Kendisi elimde, tamam. Gel bakalım. Evet Messi Bey. Şimdi anlatın bakalım. Neden durmadınız? Eğlence için baba. <laughs> Sen de eğlenmedin mi? Fena kaçtık. Evet Messi Bey, çok eğlendim. Acayip keyif aldım var ya, yemin ediyorum deli gibi eğlendim. Hadi ya. Eyvallah. O kadar eğlendim ki trafiği birbirine kattınız, yolu benzin yaptınız, kaçtınız, dur ihtarına uymadınız, polis memurunu yaralamaya çalıştınız, emirlere itaat etmediniz, kırmızı ışıkları geçtiniz. Kaç saat beni kovalattırdınız kendinizi. Messi Bey, size toplamda 720 bin Türk lirası ceza yazıyorum.
Oha! O kadar fazla mı? Bu kadar kovalamacanın bir çıkarı olacaktı değil mi? Buyurun. Son ödeme tarihi. Biz kaçıncı aydayız lan? Haziran mı? Temmuz'un 31'i. Çekiyorsa tabii. Çekmiyorsa 30'u. Bakmadım. Belki çekiyordur. <laughs> Espri yapmayın Messi Bey. Başka ekleyecek bir şey var mı? Yok galiba. Siz burada kalın. Ben şu yolu kapatayım. Tamam mı? Ronaldo Bey de zaten hapse götürüyorlardı şimdi. İfadeniz alınacak. Oturun siz yerinize. Otur. Oturun Messi Bey. Çök. Bir de eğlenceli diyor. Şuraları kapatmamız lazım. Ulan ne kaza çıktı be. Şöyle. Şuna bakın oğlum, her yer benzin oldu. <laughs> İtiraf etmeliyim ki bu zamana kadar ki en eğlenceli kovalamacaydı. Ben şurayı da çevireyim. Sonuçta gelmesinler. Lan oğlum ne aksiyon çıktı. Yaptığınızdan memnun musunuz he? Memnun musunuz? Vallahi ne yalan söyleyeyim, memnunum baba. Acayip keyif aldım. İsminiz ne memur bey? İnanmayacaksın ama Yunus. Yunus polisi ve Yunus. <laughs> Komiksiniz ama o 720 bin liralık ceza canımı yaktı. Sen bir de aynısını Ronaldo'ya yazınca gör. Aha o da geldi. Komiserim getirdik buyurun. Ronaldo Bey burada. Ne yapalım buna? Aa arkadaşlar hoş geldiniz. Siz bir şey yapmayın, o bende. Lan. Kelepçeleri niye çıkarttınız kızlar? Komiserim kendisi Ronaldo'ya sıktı bileklerimi, ben böyle futbol oynayamam dedi, çıkarttı. Olur mu öyle saçma şey? Aa, kandırdınız mı kızlar Ronaldo Bey? Kaldırın ellerinizi, bir arama yapacağım. Kaldır bakayım. Ulan var ya. Memur Bey ben ünlüyüm, ne yapıyorsunuz? Ünlüysen ünlüsün. Ne fark eder? Şimdi Messi Bey'e 720 bin liralık ceza yazdım. Ronaldo Bey size de maalesef aşağı yukarı aynı rakamları yazacağım. 720 mi? Oh my god. İnanamıyorum. İnanırsınız bakın. Hemen yazayım. 720 000. Bunu ödeyeceksiniz, tamam mı? 30 gün ödeme süresi var. Takip eden ayın sonuna kadar ödediniz ödediniz. Ödemezseniz çok ciddi biçimde hacizle alırız. Ciddi mi? Hem de acayip ciddi. Pekala. Şimdi sizi tutuklamam gerekiyor, bir dakika. Arabaya sokacağım tabii önce. Sizi tutuklamam gerekiyor Messi Bey. Pardon Ronaldo Bey. Dön bakayım böyle. Şşt, gel böyle. Gel bakayım. Ceza kestiniz, ne tutuklaması? Olur mu? Sizi tutuklayacağım. Şöyle geçin bakalım. Geç. Geç. Bin.
Memur Bey, ben avukatım istiyorum, masumum masi.
Bin. Siz öyle keyif alabileceğinizi sandınız ha. Sus.
Yardım et. Ulan hep senin yüzünden masi.
Konuşma. Geç şöyle.
Allah belanı versin.
Sıra Messi Bey'de. Gelin bakalım Messi Bey. Sizi de bekler, sizi de.
Gelin bakayım. Kalk. Kalkın ayağa. Gel böyle. Sizi de arkadaşınızın yanına tıkacağım. Ondan sonra hep beraber gezeceksiniz. Biraz koşalım Messi Bey. Koş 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 koş. Futbolcusunuz siz. Gel bakayım.
Memur Bey, biz ünlüyüz, futbolcuyuz.
Sizi de şöyle tıkayım.
Aman aman yapmayın memur bey.
Geç. Geç geç geç.
Ah, kolumdan tutmayın. Açın açın lan, sokmayın beni içeri memur bey.
Geç bakayım. Arkadaşlar bunları merkeze kadar götürün. Hadi bakalım. Daha sonrasında ise amirinize bilgi verin. Yunus polisinin yakaladığını söyleyin. Komiser Yunus. Onlar gerekli işlemleri yaparlar. Emredersiniz komiserim. Ay inanamıyorum. Bir günde hem Ronaldo'yu hem Messi'yi yakaladınız. Nasıl hissediyorsunuz? Vallahi ne yalan söyleyeyim, bomba gibi. Oğlum acayip aksiyonluydu lan. <laughs> Acayip keyif aldım. Evet arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl? Kovalamacadan keyif aldınız mı? Ben bariyerleri kaldırmak zorunda mıyım? Bakayım. Sanırım bunlar ben kaldırmadan gidemeyecekler. Şunları kaldıralım. Umarım izlerken keyif almışsın. <laughs> Daha fazla ekledim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Yunus polisi olduk ve çok güzel radar kurarak ağımıza çok büyük birilerine düşürdük ve tam 720 bin lira deli ceza kestik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gerçi ben Çin'de askerlik yaparken bir tane tamir etmiştim Trollface. Burada hemen ayar çekiyorum. Eyvallah tamirci. Sağ ol. Adamsın ulan Çinli. Dur ben biraz geri çekileyim de. Sen tamiri daha rahat yap. Ah, biraz da oralara sürttür. Ulan tamir edebilecek mi çok merak ediyorum. <laughs> Kocaman alet. Aa. Oha. Lan. İyi. Yaptın. Hem de elindeki o küçücük aletle. Ya canım milletin aletinin boyuyla sana ne Allah Allah. Ben tamirimi yaparım yani. Sana ne? Ulan onu kastetmiyorum. Küçücük tabancayla. Kocaman tankı dirilttin. Sana sarılırdım Çin'de ama kız değilsin. Yo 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 yo, ben sarılma falan istemem. Ben yalnızca nakit isterim. 500 bin dolar. 500 bin what the fuck? Lan kaynak makinesiyle tank tamir ettik. Birazcık ateşle.